Evet arkadaşlar, burası Çarşamba Doğa Piknik Alanı. O kadar güzel bir yer yapmış ki kim yaptıysa, kim buna sebep olduysa Allah gani gani razı olsun. Her şey düşünülmüş. Çok güzel şeyler var burada. Yani çok rahat piknik yapabiliyorsunuz. Ama ve lakin ortalık perişan. Ortalık perişan. Şu pisliğe bakar mısınız arkadaşlar? Allah aşkına ya. Böyle bir şey var mı ya? Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle bir bakın. Şu etrafa bir bakın. Şu yerlere bir bakın. Şu masalara bir bakın. Görüyor musunuz? Şimdi bu, bu vaziyette buralar böyle teslim edilmiyor. Bura, bu, bu kirlilikte bırakıldığı zaman arkadaşlar geri gelen arkadaşlar nerede yapacaklar? Anlatabildim mi? Bu doğa böyle batmaması lazım diye düşünüyorum.
Yazık. Çok yazık.
Vallahi çok yazık ya. Bu yatırıma bu böyle olur mu? Ben çok kez burada çok çöp topladım hatırlıyorum. Hiç bize yakışmıyor ya. Biz Türk insanı, temiz insanız. Müslümanız biz ya. Ne bileyim ya. Kalın sağlıcakla.